Şu saatten sonra dedim ya, belki 2-3 haftam kaldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sizler için şarkı söyleyeceğim.
Belki daha bir ayım var.
Hemen geçelim çünkü kesilebilir video, haberiniz olsun.
En güzel şekilde geçirmek istiyorum Survivor'daki zamanımı. Çünkü ben burayı çok sevdim. Survivor da beni sevdi.
Evet, teşekkür ediyorum. Hatırlatıyoruz. Evrim Survivor'da Evrim.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Şimdi kapılar.
Gibi oldu.
Bilinmez arkasında ne var?
Arkasında ne var? Heyecan mutlu çocuklar.
Heyecanlı mutlu çocuklar.
Yani takım içerisinde
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu hep beraber olabiliriz.
Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz iyi dostlar.
Masal.
Birbirlerinin
Masallara inan, hayatı renklenir.
Masallara inan, hayatı renklenir. Süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Süper bir kahraman olursun, kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Bu maceranın sonunda sihirli diyar seni bulur.
Sonunda sihirli seni bulur. Masallara inan, hayatı renklenir.
Masallara inan, hayatı renklenir. Süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Süper bir kahraman olursun, kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Maceranın sonunda sihirli diyar seni bulur.
Maceranın sonunda sihirli yol seni bulur. Masallara inan, hayatı renklenir. Süper bir kahraman olursun, kim bilir, korkular bir anda kaybolur. Sonunda sihirli seni bulur. Masallara inan, hayatı renklenir. Süper bir kahraman olursun, kim bilir, korkular bir anda kaybolur.
Maceranın sonunda sihirli diyar seni bulur.
Sonunda sihirli yol seni bulur.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Benim vicdanım el vermez.
Ben şimdi size şarkının ismini Ecü Çoban ve Berkin Coşkun Masallara İnan Masal Şatosu film müziği.
Biz bari de hep beraber yemek yiyelim. Sen tek başına orada dur yemek yemeden.
Hatta böyle yazabilirsiniz. Masal Şatosu alın, size şarkı çıkar.
Takım tutmuyorsun dedik.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Madem ki takım tutmuyorsan bir tarafın olsun ya da bizi tut dedik.
Size çok seviyorum. Ha, bu arada yapmadan önce size bir sihirbazlık göstereceğim.
Yenilirsek hep beraber yemek yemeyiz takım olarak. Yenersek de hep beraber yemek yeriz.
Alıyoruz elimize. Ay durun artık.
Yani dedi ki bunu bir takım koalisyonu haline getirelim.
Görmedi.
Yok dedi, ben şey yapmam dedi.
Ay durun.
Tutmam dedi. Takım tutmayacağım dedi. Kesinlikle ve kesinlikle takım tutmayacağım dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi parayı geri getireceğim.
Akşam oldu. Maça çıkacağız. Tam dedim ki ya ben de ikna ederiz dedik. Bak yine hani.